Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere TDM'de nasıl rakibinizin gözünde görünmez olursunuz, nasıl daha iyi oynayabilirsiniz, nasıl kendinizi geliştirebilirsiniz ve adamlara full HS nasıl atarsınız onu göstereceğim. Hemen videoya başlayalım arkadaşlar. Öncelikle eğer TDM oyuncusu olmak istiyorsanız, yani güzel bir TDM'de yakın temasa girmek istiyorsanız M4'ünüz ve M762'nizde şu eklentiler olmalıdır. Şu an üstte koymuşumdur ben fotoğraf olarak, görmüşsünüzdür. Her şey aynı. Sadece silah lazeri olması yeterli arkadaşlar. Yakın temasta çok önemli bir şey. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz ise cover'dayken mesela adam size rushlıyor, açık bir şekilde rushlıyor. Yapmanız gereken arkadaşlar adama karşı zıplamaktır. Headshot atarak başlamaktır fight'a. Hemen gel kankam gösterelim hemen arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi ilk iki tane HS attım hemen düştü gördüğünüz gibi. Çok rahatlıkla düşürebiliyorsunuz rakiplerinizi. Hemen bir diğer taktiğe geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer taktik ise aim'inizi head'de tutmaktır, yani kafada tutmaktır arkadaşlar. Böyle yukarıda tutarak aim'inizi daha çok headshot atabilirsiniz. Hemen göstereyim. Kankam üzerime doğru gel sıkarak. Gördüğünüz gibi kafadan bitirdik. Bu şekilde kafaya çok rahat mermi atabilirsiniz. Yani 3 merminizden ikisi head gidebilir. Hemen diğer taktiğe geçelim. Arkadaşlar bir diğer taktiğimiz ise ince piktir. Mesela karşınızda rakibiniz böyle sabit bir şekilde duruyor. Ne yapabilirsiniz? Yani aim'iniz buraya kilitlenmiş artık. Her türlü size vurabilir. İnce pik atmanız lazım arkadaşlar burada. Mesela şöyle eğileceksiniz. Sağ pik yapacaksınız. Çok küçük göstereceksiniz kendinizi. Mesela şu an o çok küçük bir görüyor size. Ve siz çok rahatlıkla rakibi alabilirsiniz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir diğer taktiğimiz ise rakibiniz bu şekilde size doğru koşuyorsa eğer yumruk ile zıplamaya aynı anda basarsanız bir bug oluşuyor gördüğünüz gibi. Rakibinize çok kolay bir şekilde alabiliyorsunuz ama ben bunu tavsiye etmem, yani hile yapıyor falan derler VS falan atarken. Hemen deneyelim arkadaşlar. Gel kankam bana doğru. Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. Yani rakibin gözünde hiç yani görünmüyorsunuz gibi bir şey. Çok güzel bir taktik. Hemen bir diğer taktiğe geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz ise hızlı göstermek. Hemen sağ sol yaparak göstermek. Hemen kankam gel bana doğru. Göstereyim şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde alabiliyorum karşı rakibi. Bir diğer taktiğimiz ise eğil kalk. Bu eğil kalkı hızlı yapabilirseniz çok işinize yarar. Ve joystick'inizi sağa sola çevirmek zorundasınız eğil kalk yaparken. Genelde orta mesafeli fightlarda öneriyorum. Çok işe yarıyor. Hemen yapılışını gösterelim. Gel kankam bana doğru. Sıkarak gel.
Gördüğünüz gibi isterseniz bir de o sıkarken deneyelim. Mesela şu an gel üstüme doğru, eğil kalk yapacağım sana. Gördüğünüz gibi hemen bir hit bile vuramadan alabiliyorsunuz karşı rakibi. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz ise kaymak. Mesela rakip size doğru geliyor. Tek yapmanız gereken kayarken bir yere çarptırmak arkadaşlar ve ikinci kez kayabiliyorsanız ikinci kez kaymak. Mesela hemen göstereyim, gel kardeşim bana doğru. Şu yapmanız gereken şu arkadaşlar. Kaymak yani. Anladınız siz. Hemen diğer taktiğe geçelim. Evet arkadaşlar, bir diğer taktiğimiz ise bomba atmak. Bomba atmak ama nasıl bomba atmak? Göz ile bomba atmak. Yani mesela karşı rakibimizin yerini şu anda biliyoruz. Nerede olduğunu biliyoruz. Göze hemen çekiyoruz aşağı doğru arkadaşlar. Tam bulunduğu noktaya bombayı atıyoruz ve o düşüyor kendiliğinden. Anladınız siz. Arkadaşlar bir diğer taktiğimiz ise yüksek yerlere almaktır. Yüksek yerlerde ne yapabiliriz? Karşı rakibimize daha çok HS vurabiliriz. Hemen gel kardeşim üstüme doğru. Mesela gösterelim. Gördüğünüz gibi çok güzel iki tane HS'mizi attık ve rakibimiz tek yemiş gibi bir şey oldu. Hemen diğer taktiğimize geçelim. Arkadaşlar bir diğer taktiğimiz ise rakibiniz ortadaysa, ortada olduğunu biliyorsanız tek yapmanız gereken şu ayak kısmına sıkmanız yeterli. Oradan hit yiyor arkadaşlar. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi rakibimizi çok kolay bir şekilde aldık. Bir diğer taktiğimiz ise rakibiniz bu şekilde duruyorsa şu şekilde zıplamak ve HS atmaktır. Gördüğünüz gibi HS'mizi attık. Şu an canı bir oluyor genelde, böyle rushlayıp çok rahat şekilde alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, eğer canınız az ise ve kaçıyorsanız ve kaçacak yeriniz kalmadıysa gel kankam bana doğru, drop shot. Son çözümünüz drop shot ama aim'i head'e almaya çalışın. Aim'i head'e alırsan çok kolay bir şekilde rakibinizi düşürebilirsiniz. Arkadaşlar bugünlük böyle bir video çekmek istedim. Size TDM hakkında bilgi vermek istedim. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. Lütfen videoya like atıp, yorum atıp bir de abone olmayı unutmayın. Canımsınız. Bay bay.